Evet. Dönüş yolundan size buraya tatile geldik. Ee, gerçekten dünyaca ünlü çok güzel yerleri gördük. Sarıgerme plajı yine dünyaca ünlü bir plaj. İztuzu, karetta karettaların yumurtlama yaptığı yer, İztuzu plajı, Dalyan, Köyceğiz, Ortaca, Beyobası, Beyobası Yuvarlakçay, Akyaka, Akyaka'da Azmak Nehri. Buralar tek tek gezdik fırsat bulabildikçe çok güzel yerlerdi. Şimdi kısaca neler yaptık? Tabii biraz bazı şeyleri tam görüntüleyemedik. Bazen kendimiz daldık manzaranın tadını çıkartmaya. Ama elimizden geldiğince yansıtabildiğimiz kadar neler yapmışız, nerelere gitmişiz. Hadi bir onlara bakalım. Ay, bu çok aç zavallı, çok bağırıyordu.
Bunlara gider değil mi? Terli.
Hmm. Onun ağzına daldı. Yürüyüş bandı gibi bir adım ileri gidemiyorsun.
He?
Akıntıdan baksana. Oo. Aynı yerde. <laughs>
<laughs> Bir adım gitmiyor ha.
Çok cam gibi, şuraya bak. Ahmet balık falan gelirse yakala.
Yakalarım. Açarım ağzını.
He.
Tamam tamam.
Yukarıdan görüntüsüne internetten bak.
Ben de gideceğiz Dalyan'a şeye gideceğiz. Ne? Marmaris'e gideceğiz. Bir de Datça'ya gideceğiz. Oradan buraya Mere'den inşallah nasip ederse. Yarın akşam evlere gideceğiz. Yarım saat yolun yolundan yapamayacağız.
Bak yengeci öteki tekneye verecek şimdi.
He?
Kesinlikle fazla yüklenme. Ben gidiyorum abi, gidiyorum. Gördüm ben hatırlıyorum. Şimdi göreceksiniz. Şimdi hanımefendi, şimdi bu tekne bu şekilde döndüğü zaman ben size güzel resim çekmeniz için bu şekilde çekebilirsiniz. Yahut da bunları infoyu verdikten sonra ön tarafa çıkıp ön taraftan da çekebilirsiniz. Acele bir şeyimiz yok zaten. Şimdi büyük olan mezar kral, kralın kendisine ait olan mezar. Geldim abi. Benim contamı yaktırmam gibi bırak.
O kadar nereden biz?
Milattan önce iki bin üç bin yıllar arası yap, yapıldığı söyleniyor Likyalılar tarafından. Şimdi bir de bunların ayrıyetten yaşadığı kent var. Oraya da Kaunos diyoruz. Biz Kaunos'a uğramıyoruz. Oraya özel tekne tutmanız lazım. Aşağı yukarı bir yarım saat falan yürüyorsunuz. Daha doğru. Orada da antik tiyatrolar, hamamlar, kiliseler var. Ee, başka söyle.
Evet, önünü kaldır bir.
Hoppa! Hoppa!
Kaçırma artık, orada bir dursun o.
Al hadi al. Al.
Oğlum önüne koysana bir, önüne koysana, gidiyor adam, gönder, gönder bana.
Al. Gitmez o, gitmez. Bunun gitme şansı yok. Şimdi baştan daha gelecek bak.
Geliyor önüne.
Hoppa!
Lan dibindekini almıyor, gidiyor ta ileridekini alıyor. Manyağa bak. Al da gel, al da gel. <laughs> Gitti gitti. Bekle görsün. Yukarıdakini görüyor ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi İstanbul il sınırına girdik. Belli oluyordur. Biraz yol yorgunluğu var ama bu trafiği görmek iki misli yordu. Daha da dışında sayılırız. Yani. Daha Sabiha Gökçen'den yavaş yavaş girdik. Daha merkezini görmeden trafik başladı. Ne yapalım? Güzel bir tatil sonrası. Herhalde birkaç güne kalmaz gene aynı şeye, aynı döngüye alışırız. Gerçi alışamıyor insan ama yapacak bir şey yok. Şu an biraz akıyor. Çok şükür ama ilerisi yine tıkalı. Tatilimizi böylece bitirdik.
Bu da İstanbul'u neden terk etmemiz gerektiğini gösteriyor.
Yani,
Artık bıktırdı yani, her şeyle bıktırdı.
yani hele de oradaki ferahlıktan sonra gelince daha böyle bir
Tabii canım, tatilde ne kadar rahattı.
kötü etkiliyor yani.
Tabii sezonda belki orada da trafik var ama
Ama sonuçta ne kadar olsa bir rahatlık olur, bir kaçamağı var, bir şeysi var. En azından temiz bir havası var. Şimdi burada ya önceden böyle şey yapardık. Yani geri dönüşte bir heyecan yaşanırdı ama son zamanlarda özellikle o heyecanı hiç yaşayamıyorsunuz. Çünkü sadece trafik değil, insan kalabalığı da aşırı. Yani yollarda, kaldırımlarda ses, gürültü, kirlilik.
yabancılar çoğu.
Yani biraz önce işte dört tekerlekli davarın birisi sinyal minyal vermeden önümüze kırdı. E, ne diyeceksin? Ne diyeceksin yani? Yapacak bir şey yok. Uğraşılmaz, bitmez. Dünyayı değiştirmek önce kendini değiştirmekle başlıyor. Biz kendimizi değiştirdik. Elimizden geldiğince eğitiyoruz, uğraşıyoruz.
Uğraş.
Ama başkası üzerinde etkimiz ne kadar olur bilmiyorum. Ne kadar şey yapsak da.
Artık zor geliyor. Hele belirli bir yaştan sonra zor geliyor bu tür şeyleri görmek. Üzüyor. Bugün mesela o kadar güzel manzara gösterdik size. Uçurumdan aşağısı inanılmaz çöp yığınlarıyla doluydu. Adam manzarayı seyretmiş seyretmiş. Sonra orada çöpünü, bütün şeyini bırakmış gitmiş. Ya insanlık değil. Gerçekten de hani ülkeye de ihanet bu. Orada koy poşetini. Yediğin, içtiğin manzaranı seyrettin, koy arabana. İlk çöp kutusuna at. Çok mu zor? Çok mu zor? Ya işte ne diyeyim, moral bozmak gibi olmasın da İstanbul sınırlarına girince bir karamsarlık mı çöktü nedir, hiçbir şey.
Ya toplayıp
Diyecek bir şey yok. İstanbul güzel ama sorunları büyük. Evet.
aynen.
Evet, size veda edelim. Ee, kendinize iyi bakın. Bir de, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz. Görüşmek üzere.